Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Kaya. Motosiklet ve kurye camiasının bir arada olduğu kanaldan selamlar, sevgiler. Söz verdiğimiz gibi Esenyurt'tayız çünkü videolarımızı paylaşıyoruz biliyorsunuz part halinde. Önce Üsküdar, sonra Sultanbeyli. Sultanbeyli videomuzun altına birçok arkadaşımız abi Esenyurt'a bekliyoruz diye mesajlar atmışlar. Biz de arkadaşlarımızı kırmadık. Bugün Esenyurt'a geldik. Esenyurt'ta Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızla yeni kazançla eski kazanç sistemini karşılaştıracağız. Değişiklikler oldu biliyorsunuz trendyol go sisteminde. Bununla ilgili röportajlar yapacağız. Arkadaşlarımıza söz verdiğimiz gibi yanımıza gelen ilk beş arkadaşımıza çeşitli hediyelerimiz olacak. Onları dağıtacağız. Sevgili arkadaşlar, detaylara geçmeden önce kanalımıza destek için abone olmayı, like'ları unutuyoruz. Şu anda izlediğiniz videoya hem videomuzu izleyelim hem de bir like atmayı lütfen unutmayalım. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızla sohbetimize başlayalım. Evet sevgili dostlar, Esenyurt bölgesine geldik. Söz verdiğimiz gibi Trendyol Go'da eski sistemle yeni sistemin karşılaştırmaları serimiz devam ediyor. Bugün Esenyurt'taydık. Yarın nerede olacağız bilmiyorum. Yorumlarınızı yapmayı lütfen unutmayın. Bu arada sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu da beğenmeyi lütfen unutmayalım. İzlenme oranlarımız gayet güzel ama like'ları unutuyoruz. Bir de like basarsanız videomuzu izlerken seviniriz. Kardeşim ne haber, nasılsın?
İyidir abi, teşekkür ederim.
Hava çok kötü ya, lodosu yakaladık.
Var var abi.
Yağmur da gelecek.
Evet.
Bu Esenyurt'a özgü herhalde.
Buraya özgü abi bu da.
Esenyurt'a geldiğimiz zaman bir sallanmaya başladık.
Hemen hemen abi.
Trendyol Go'nun eski sistemiyle yeni sistemini karşılaştırıyoruz. Ne kadardır Trendyol'dasın?
Evet abi. Bir yıldır Trendyol'dayım abi.
Bir yılda bayağı olmuş yani, senin de artık eskisi olmuşsun.
Evet. Biraz olduk abi.
Trendyol Go yeni sisteme geçti biliyorsun.
Evet.
Yeni sistemle eski sistem arasındaki e, farkları karşılaştırıyoruz. Yeni sistem mi iyi, eski sistem mi iyi? Yeni sisteme geçti mi bu arada?
Yeni sisteme geçtik.
Ne kadar oldu?
üç hafta oldu abi.
üç hafta oldu. Peki artıları eksileri ne diye sorsam bize ne anlatırsın?
Abi şöyle söyleyeyim. Eski sistemde bir kere kaza riski çok yüksekti. Ben alevli baremlerini yakalayacağım diye çok hızlı gidiyordum. Hızlı gittiğim için de kazaya sebebiyet veriyorum ve kötü bir imaj yakalıyordum. İster istemez çevrede de.
Doğru, doğru.
Ee, bu yeni sisteme geçtikten sonra artık kazayı ben unuttum. Artık o kadar relax şekilde bir paket atıyorum ki ve günün sonunda çok mutluyum.
Stres yapmıyorsun.
Stres yapmıyorum abi. Ve eski sistem beni strese sokuyordu direkt.
Bir paketi kaçırdığın zaman
Bir pakete kaçı şevkim kırılıyordu. Ertesi gün bile çalışasım gelmiyordu.
Trendyol Go'da bunu dikkate alarak, sizlerden geri dönüşleri dikkate alarak yeni bir sisteme geçti.
Evet.
Peki yeni sistemden bahsetmen gerekirse?
Abi yeni sistemden bahsetmem gerekirse bir kere zaten sıkıntıyı artık kaza riskini minimalize ettik. Ve akşam eve gittiğim zaman genellikle attığım paketler benim elli dört, altmış dört, yetmiş arası.
Bu sayılarda da güzel bir sayılar ve ben hiçbir zaman yetmiş parasını alamıyordum. altmış dört parasını alamıyordum. Çünkü arada alevliyi kaçırdığım için iki yüz lira gibi bir fark oluyordu.
Hmm, aynen. Evet.
Ve bu da abi tadımı kaçırıyordu benim.
Moral bozuyordu.
Ee, görseli de bende mevcut. Sana da gösteririm abi. Artık evime çok rahat şekilde gidebiliyorum. altmış dörtte dört buçuk hatta dört altı yüz parası alabiliyorum.
Çok güzel.
Biliyorsun abi geçen hafta e, bir duyuru geldi artı dört lira.
Tamam, onu soracaktım. Sen devam et hadi. Artı dört lira yaptılar. Bu artı oldu mu?
Artı oldu abi. Cidden artı oldu. Benim zaten e, dört buçukta dört altı yüz dört yedi yüz olma şansım bundan geliyor abi.
Çok güzel.
Tamamen bununla geliyor.
Peki karşılaştırmalarını yaptın mı? Haftalığa vurduğun zaman e, eski sistemle yeni sistem arasında ne kadar bir kazanç farkı oldu?
Abi dört yüz elli beş yüz lira oldu.
dört yüz elli beş yüz T L haftalığa vurduğun zaman.
Evet, evet, evet abi.
Çok güzel. Bu da hiç olmazsa bir benzin paramıza denk geliyor.
Tabii ki abi.
İnşallah ilerleyen dönemlerde de daha güzel olur.
Tabii ki. İnşallah abi. Ya Trendyol ne yapsın abi? Ben başka bir şey diyemiyorum.
Daha da güzel şeyler yapacaktır inşallah. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Senin de eline emeğine sağlık.
Görüşürüz. Sağ olasın. Teşekkürler.
Teşekkür ederim abi.
Berkay kardeşimizin yanındayız. Berkay, ne haber kardeşim?
Teşekkür ederim abi. İyiyim, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Berkay'ım, e, ne kadardır Trendyol Go'dasın?
Abi ortalama iki buçuk yıldır üç yıla yaklaşıyor.
üç yıl maşallah, sen de eskilerdensin.
Evet. Evet.
E, yeni sistemle eski sistem arasındaki karşılaştırmayı yapıyoruz. E, alevli bonus baremleri kalktı biliyorsun.
Aha. Evet.
E, eski sistemle yeni sistem arasındaki fark nedir diye sana sorsam, eski sistem nasıldı, yeni sistem nasıl, bize anlatır mısın?
Ya abi öncelikli olarak eski sistem e, aslında kazançlı gözükse de e, kazançlarımız zaten bir değişim olmadı. İnsanlar bunu atlıyor. E, çok acele ediyorduk. Tam akşam trafik saatine geliyordu eski sistemde alevli saatler. Akşam trafik saatinde inanılmaz bir bonus kovalıyorduk. Ve trafikte acele ediyorduk. Daha öfkeli oluyorduk. Bir bonus yüzünden insanlarla tartışmaya giriyorduk.
Evet, evet, evet.
Hem mağaza çalışanlarıyla tartışmaya giriyorduk, hem trafikteki insanlarla tartışmaya giriyorduk. Şimdiki sistemde zaten saatlik kazancımız alevli saatin dışında olsa bile ortalama aynı olduğu için bonus hiç bakmıyoruz bile. Daha rahat çalışıyoruz. Daha konuşarak acele etmiyoruz. Kaza riskimiz çok azaldı. Bizim için önemlisi bu zaten, en önemli faktör.
Evet, evet, evet. En önemlisi aynen.
Ben memnunum. Kazançlarımla karşılaştırdım. Hiçbir değişiklik olmadı. Ee, hem pozitif hem negatif yönde. Pozitif yönde artısı da işte psikolojik olarak daha rahat çalışıyorum.
Evet, evet. Hiç eski sistemde böyle sinirlenip de böyle slottan çıktığın falan oluyor muydu?
İnanılmaz. İnanılmaz oldu. O bir bonus alamıyordum. Örnek veriyorum. Oysa ki bir bonus hani o miktar yüzünden canımı sıkıyordum kendi kendime.
Doğru diyorsun.
Gerek yoktu. Şu an en örneğinden dün akşam bir mağaza bekletti ama hiç umurumda olmadı. Niye? E çünkü bir saat fazla çalışır o eksiğimi kapatıyordum.
Çok iyi, çok iyi. Peki geçtiğimiz haftalarda bir artı dört T L daha eklediler.
Aha.
Sistemi güncellediler.
Aha.
İnşallah ilerleyen zamanlarda daha da güzel güncellemeler olur.
Evet, umudumuz o yönde.
Bu artı dört T L artı oldu mu senin için?
Ya ben ee, yani çok hesap kitap yapmadım o konuda.
Cuma, cumartesi, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi günlerine eklediler.
Aynen çalıştım. Aha. Ya çalıştım şöyle hani tabii ki yaptım ama e, eskisine göre insanı tabii ki motive ediyor çalışırken.
Karşılaştırma yaptın mı?
Akşam gün sonu toplam kazancımı kontrol ettiğimde onun etkisini o ara görebiliyorum.
Evet, evet.
Ve diyorum hiç yoktan iyidir tabii ki. İnsanı motive ediyor. Ertesi gün çalışma, pazar günü sahaya çıkasım geliyor gibi gibi. Yani bu trainingler daha çok olursa Bizim için daha iyi olur, daha mutlu oluruz.
Daha da iyi olur inşallah, olur tabii ki.
Umudumuz bu yönde. Memnunuz. İyi ki böyle güncellemeler için uğraşıyor Trendyol. Umarım böyle devam eder.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Sağ olasın. Evet sevgili arkadaşlar, Şemsettin kardeşimizin yanındayız. Ne haber Şemsettin?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Bugün hava çok soğuk ya. Lodosa yakalandık.
Evet abi. <laughs> Rüzgar var biraz.
Yağmur yağmıyor ama rüzgar var.
Rüzgar var evet abi.
Esenyurt'ta mı böyle ya? Her yerde mi böyle?
Esenyurt'ta da yüksek kesim olduğu için böyle buralar abi. Genelde hep buralar böyle.
Eyvallah. Ee, Trendyol Go'da eski sistemle yeni sistemin arasındaki e, farkı, artıları, eksileri konuşuyoruz. Arkadaşlarımıza bunları soruyoruz. Ne kadardır Trendyol Go'da faaliyet gösteriyorsun?
Trendyol'da ben ortalama yedi sekiz aydır faaliyet gösteriyorum.
yedi sekiz ay. Yani yeni sayılırsın sen de.
Evet, eee, son üç haftadır zaten ilk geçenlerdenim ben de.
Öyle mi?
Direkt yeni sisteme geçtim. Yeni sistemin bize zaten avantajı var. Özellikle şu vardı. Eee, ben bir paket veya iki paketten çok paket kaçırıyordum.
Ha, bonusları kaçırıyordun.
Bonusları kaçırıyordum. Şimdi oraya baktığımız zaman gün boyu yayıldığı için özellikle hele bu artı dört geldikten sonra zaten bize bir artısı oldu. Ben günlük örnek veriyorum, e, misal olarak konuşursam yüz elli iki yüz lira kadar bir fiyat olarak kârdayım.
Artı.
Aylığa vurduğumuz zaman ortalama bir, e, iki bin lira kadar bir karımız oluyor bundan.
Doğru, doğru. Artı dört lirayı hesapladığın zaman öyle. Eski sistem mi, yeni sistem mi?
Yeni sistem.
Yeni sistem diyorsun.
Kesinlikle yeni sistem. Yani çünkü, e, eski sistemde hani bir paket daha atayım, bonusu yakalayayım diye hızlı hızlı gidiyorduk. Hızlı bir şekilde teslime çekip, e, hızlandığımız zaman bu kez kaza riskimiz çok yükseliyordu. Bu sefer saat dolsun yeter diyordu.
O zaman e, yeni sistemdeki en önemli olaylardan bir tanesi e, bu bonusları koşturmama, e, kaza riskini azaltma olaylarından.
Aynen.
Zaten Trendyol Go da bunu düşünerek böyle bir sisteme geçti.
Aynen.
Geçtiğimiz haftada da buna artı bir dört T L ekledi. Tadından da yenmez dendi.
Aynen öyle oldu.
İnşallah önümüzdeki aylarda, önümüzdeki haftalarda daha da güzel şeyler gelir. E, arkadaşlarımız mutlu olur.
İnşallah abi, bekliyoruz.
Sağ olasın.
İnşallah abi.
Ağzına sağlık. Teşekkürler.
Sağ ol abi.
Mahmutcan kardeşimizin yanındayız. Mahmutcan ne haber?
İyi abi, seni sormalı.
Eyvallah, çok sağ olasın. Ne zamandır Trendyol Go'dasın?
Üç buçuk dört yıldan beri Trendyol.
Üç buçuk dört yıl. Maşallah eskilerdensin.
Evet, eskilerdenim.
Hep bu bölgede mi çalıştın?
Ha, bu Esenyurt Beylikdüzü arasında gittim geldim.
İkisinde.
İkisinde çalıştım abi.
İyi, çok güzel. O zaman sana e, soracağım soruları gerçekten gayet güzel bir şekilde cevaplayacaksın.
Aynen.
Eski sistemde Trendyol Go'yu biliyorsun zaten. Bir alevli bonus baremleri vardı, bonus olayları falan vardı.
Bi- biliyorum.
Eski sistemden sonra Trendyol Go yeni bir sisteme geçti.
Doğrudur abi.
Yeni sistemle eski sistem arasındaki farkı sana sorsam, önce eski sistem nasıldı, sonra yeni sistem nasıl oldu?
E, a- eski doğrudur abi.
Bunları anlatırsan sevinirim.
Eski sistemde e, dakika kovalıyorduk. Biraz stres yapıyorduk. Bir paket, iki paket e, atıyorum. Onları kovalıyorduk. Bazen gün sonunda atamıyorduk. Moralimiz bozuluyordu. Gün sonunda diyorduk ki ya yüz lira, iki yüz lira ya da bandında eksimiz oluyordu. Yani onu atmak atmak için de ekstra çaba göster gösteriyorduk. Atıyorum bir saat daha fazla çalışıyorduk.
Hiç paket kaçırdın mı eski sistemde bonus?
Çok.
Mesela hedefin neydi, ne kaçırdın?
Mesela yirmi yirmi idim, yirmi biri tamamlayamadım.
Hmm.
on, on altıydım, on yediyi tamamlayamadım. Biraz yeri geldi on beştim, on yediyi tamamlayamadım. Yeri geldi on üç, Atmak için yani on birde kaldım, onda kaldım zamanlar oldu. Te- tabii.
O aradaki fiyat farkları da moralini bozuyordu.
Tabii ki ister istemez moralimizi bozuyordu. Ee, ondan sonracıma ha, yeni sisteme geçmek olursa geçmek olursak tabii yeni sistemde artık bu stres, dakika, şuydu buydu, bu paketi dağıtayım, bir daha şey yapayım, gün sonunda eksik para almayayım ya da şey yap. O kalktı, arttı kalktı.
Stres gitti tamamen.
Tabii stres gitti yani. Stres gittikten sonra da insan istemez biraz daha yani gün sonunda biraz daha motive çalışıyor. Diyor ki neyse alevi saatim var ama ben gün sonunda yine istediğim parayı alacağım.
Evet, evet, evet. Hiç telefonla bakmıyorsun. Kaç paket attım, kaçıncı paketteyim diye.
Yok, hiç hiç bakmıyorum, hiç bakmıyorum.
Gün sonuna bakıyorsun.
Gün sonuna bak, Z raporuna bakıyorum yani.
Çok güzel, çok güzel. Peki ee, geçtiğimiz haftalarda bir artı dört T L daha eklediler. Sistemi değiştirdikten sonra bu nasıl oldu?
O çok güzel oldu. O çok güzel oldu yani biraz daha ister istemez yani diyorduk ki acaba kazançlarımız düşer mi düşmez mi? Bir de artı dört lira da ekleyince tam yani eski sistemle yeni sistem arasında hiçbir fark kalmadı. Hiç, hiçbir yani desek ki e, eski sistemde atıyorum yirmi bir paket atıyordum. Yeni sistemde yirmi bir paket atsam bile o pa- parayı kazanamıyorum derdi yok artık yani. O dört lirayla hiçbir şekilde yok.
O zaman yeni sistemle kafan rahat bir şekilde e, faaliyet gösteriyorsun.
Yok. Gün sonunu aynen o şekilde.
Gün sonunda da artıların oluyor.
Her türlü.
Koşturmacan kalktı.
Koşturmacam kalktı, stresim kalktı sürekli.
Çok güzel, çok güzel.
Yani sürekli paket atmak istiyorsun. O bir, bir paket insanın o kadar canını sıkıyor ki abi kazaya bile sebebiyet veriyor.
Doğru, doğru, doğru.
Bazen kazaya sebebiyet bile verebiliyor.
İşte e, sevgili arkadaşlar, trendyol go da tam bu arkadaşımızın anlattığı olaylar yüzünden yeni bir sisteme geçti. Kaza riskini atlatalım. Arkadaşlarımın o koşturmacı olayları falan kalksın diye güzel bir sisteme geçti. İnşallah daha da güzel sistemler olacak.
İnşallah.
Ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Teşekkür ederim abi.
Evet sevgili dostlar, Anıl kardeşimizin yanındayız. Anıl, ne haber?
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür abi, iyi gidiyor.
Böyle rüzgara önlemlerini almışsın.
Evet abi.
Hava bugün soğuk.
Havalar soğuduğu için biraz baktım abi.
Yağmur yağacak mı? Baktın mı? Yağmur yağacak.
yüzde yüz yağışı gösteriyor şu an ama.
İnşallah biz yağışa yakalanmadan şu röportajımızı bitiririz.
İnşallah abi.
Ne zamandır Trendyol Go'dasın?
Abi dört ay oldu.
dört ay oldu. Yeni geçtin.
Aynen.
Bu bölgede misin?
Yeni geçtik evet. Bu bölge Esenyurt bölgesi.
Esenyurt bölgesinde.
Aha.
Peki e, zaten e, trendyol go yeni bir sisteme geçti. Eski sistemi zaten biliyorsun dört ay olmuş.
Evet abi.
Yaklaşık iki aydır, bir buçuk iki aydır yeni sisteme geçtiler. Eski sistemde e, nasıldı? Yeni sistemin karşılaştırmasını yaptın mı? Ne kadar oldu yeni sisteme geçeli bu arada?
Yaptım. Yani bir hafta on gün oldu.
Daha yeni geçtin. Peki eski ile yeninin arasındaki farklar nelerdir?
Yeni geçtim abi. Ya şöyle söyleyeyim abi, şimdi eski sisteme göre yani bonus kovalamak için yani hızlı gidiyorduk, şey yapıyorduk. Yani yeni sistemde öyle bir şey yok. Kaç paket atıyorsan atıp oradan eve gidebiliyorduk. Şey yapmıyor.
O stres falan ortadan kalktı.
Stres falan yok, şey yok.
Peki bu dört T L bir ekleme yaptılar.
Öyle bir sıkıntımız yok çok şükür.
Bu dört T L eklemenin karşılaştırmasını yaptın mı? Sistemine baktın mı? Artılar oldu mu senin için?
Ya oldu tabii, diğerlerine göre şey biraz daha iyi oldu.
O zaman eski sistemde bir koşturmaca vardı. Bütün arkadaşlar zaten hep aynı şeyi söyledi röportaj yaptığımızda.
Yok, aynen. Şu an biraz daha iyi oldu. Yani havalar da soğudu çünkü. Yani öyle bir derdimiz olmadı çok şükür.
O koşturmaca etkisi, bonus kovalama stresi kalktı.
Stres, sıkıntı. Zaten trafikte zaten bir ton stres ve sıkıntı yaşıyorduk.
Yani bu alemin şeyi çok iyi oldu.
Şu an rahat rahat paket atıyorum diyorsun.
Çok şükür.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim abi. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, Ercan abimizin yanındayız. Abim ne haber?
İyidir abi, siz ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Abi diyorum, kusura bakma, yaş kaç?
Yok, e, benim otuz altı abi.
otuz altı, bizim de elli ya. Abi kardeş sayılırız. <laughs> Ne zamandır Trendyol Go'dasın?
Doğrudur. Abi yaklaşık iki yıldır, iki buçuk yıldır.
İki yıl maşallah, eskilerdensin.
Aynen, iki buçuk yıldır.
Bu bölgede misin?
Bu bölgede, Esenyurt Beylikdüzü bölgesindeyiz.
Esenyurt bölgesinde. Çok güzel. Biliyorsun e, Trendyol Go'da eskiden bir sistem vardı. Bonuslu sistem vardı. Alevli saatler baremleri vardı. Bunları Trendyol Go değiştirdi. Yeni bir sisteme geçti.
Doğrudur abi.
E, yeni sistemle eski sistem arasındaki e, değişiklikleri konuşuyoruz arkadaşlarımızla. E, sen de eskisin, yaş da var, işi de bilen bir arkadaşımızsın.
Doğrudur.
Eski sistemle yeni sistemi karşılaştırdığımız zaman eski sistem nasıldı? Oradan bir başlayalım önce.
Ya eski sistem e, daha önce biz baremle çalışıyorduk, alevli saatlerle çalışıyorduk. Alevli saatlerle çalıştığımız için şimdi bazı günler geliyordu, saatleri yetiştiremiyorduk. Bazı günler geliyordu, bonusu yakalayamıyorduk. Ama şu anda e, ki sistemde mesela e, kafamızdaki o soru işareti kalktı.
Hız yapma, acele etmiyorsun.
Hızlı yapma, ondan sonra şu bonusu biraz daha yakalayayım, şunu biraz bir tane daha e, ikinci bonusa iki paket kaldı, onu da zorlayayım diye derdimiz de yok.
Ciddi soruyorum ama böyle yeni sistemde böyle telefonu eline bakıp da kaç paket attım falan diye bakıyor musun, yoksa böyle
E, ciddi söylüyorum. Her dakika, her saniye ben kontrol ediyordum mesela daha eskiden.
eskiden?
Şu anda var ya, alevli başlamış, başlamamış, kaçta başlamış, ben onu bile açmıyorum.
Değil mi? Çok güzel oldu.
Yani cidden
Peki e, bir artı dört T L getirdiler biliyorsun. E, o dört T L e, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi günlerine geldi.
aynen doğrudur.
Bu dört T L'nin bir katkısı oldu mu size? Artısı oldu mu?
Artısı oldu, katkısı oldu. Zaten biz ilk e, bu yeni sisteme geçtiğimizde ilk iki üç gün bir düşük kayıp, e, kayıp hani kazanç kaybı oldu bizde.
Ufak bir kazanç kaybı vardı. elli lira yüz lira arkadaşlar öyle söylüyorlardı.
E, aynen öyle bir, bir kazanç kaybı oldu. Çünkü daha önce eski sistemi kullananlar da devam ediyordu. Biz de yeni sistem ikisini karşılaştırdığımızda örnek vereyim otuz üç pakette.
Evet.
otuz üç pakete iki bin yüz elli iki bin yüz civarında aldığımız zaman eski sistemde, yeni sistemde bin doksan, bin dokuz yüz doksan, iki bin, iki bin on beş civarında bir yüz T L bir kaybı oldu.
Evet.
Son güncellemeden sonra zaten o da düzeltildi.
Düzeldi. Artıya geçti.
Aynen. Artı, artıya geçti dediğin gibi.
İyi o zaman, ağzına sağlık. Yeni sistemden memnunsun.
Memnunuz abi.
İnşallah daha güzel e, sistemler de gelir.
İnşallah daha güzel olur.
Daha güzelleri de olur.
İnşallah.
E, tekerine taş değmesin. Ağzına sağlık.
Allah razı olsun. Baş tacısın abi.
Teşekkürler. Sağ olasın. Sinan kardeşimizin yanındayız. Sinan maşallah saçları falan yanlara güzel taramışsın ama Esenyurt'ta da fena bir rüzgar var.
A abi <laughs> aynen.
Bir sola bir sağa savuruyor saçları.
Aynen abi aynen.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür abi. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ne kadardır Trendyol Go'dasın?
Gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Sağ ol abi.
Üç seneyi geçti, üç buçuk sene falan.
üç seneye geçti. Dördüncü yıla girdin herhalde.
Aynen. Aynen aynen.
Eski sistem nasıldı? Yeni sistem nasıl? Bunların arasındaki farkı bize anlatır mısın?
Ya şu an stres kalmadı. Ya Es, es, eski sistemde ya sürekli.
Önce eski sistem. Eski sistemde nasıldı? Bonus kovalıyor muydun sen?
Yani sürekli hani bir e, şey içindeydik. Hani koşturmaca içindeydik böyle arabaların sağından solundan o bir bonusu alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? İnsanın kafası böyle allak bullak oluyordu.
Eski sistemde bir stresimiz vardı.
Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Yeni sistemde
Yeni sistemde vallahi sıkıntı kalmadı.
<laughs> kalktı.
<laughs> Evet, sıfır.
Peki e, artı dört T L eklediler. Bu da artısı oldu. Sence artı oldu mu bu dört T L? Eklemeleri güzel oldu mu?
Ya eklemeleri her halükarda güzel.
Yoksa
Yani hani normal zaten beş altı saat geçtikten sonra zaten aynı bonusu alabiliyorsun.
inşallah daha da çok eklerler yani.
Aynı hani Alev'deki baremleri yine alabiliyorsun. Ha, bu yok.
Yeni sistemde koşturmacı yapıyor musun? Yani o gerçekten doğru söyle.
Yani ya vallahi rahatladım.
Eskiden koşturduğun gibi rahat rahat paketlerini atıyorsun.
Stres kalmadı. Aynen, aynen, aynen. İnşallah diğer bonuslar da kalkar, daha kafamız tam rahatlar.
<laughs> Tamamen diyorsun alevli malevli kaldırsınlar.
Aynen kafamıza göre, aynen kafamıza göre çalışırız.
İnşallah ilerleyen zamanlarda e, güzel güzel sistemler yaparlar.
İnşallah, inşallah.
Güzel olur her şey.
İnşallah.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Aynen, görüşmek üzere. İyi ki geldin abi.
Eyvallah. Sağ olasın. Evet sevgili arkadaşlar, bugün de Esenyurt'taydık. Esenyurt'ta Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızla eski sistemi, yeni sistemin karşılaştırmalarını yaptık. Kaldı bir bölgemiz arkadaşlar. O bölgede neresi olsun yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın.